Ellerimiz yağlı fazla.
Ee, Ramazan ayının başta tüm İslam alemine, ülkemize ve tüm millete hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Biz e, Şıracılar Odası olarak her yıl düzenli olarak iftar yemeği yap veriyorduk esnafımıza. E, malum iki yıldır pandemi vardı, bunu yapamıyorduk. E, şükürler olsun pandemiyi atlattık inşallah diyoruz. Yine esnafımızla bir araya gelerekten bir çatı altında, bir aile ortamında iftar yemeği esnafımıza verdik. E, çok şükür katılım da baya fazlaydı. Katılımlarından dolayı başta esnafımıza e, ve oda üyelerimize, misafirlerimize şahsım ve yönetim adına teşekkür ediyorum.